Gel anla halimden, dillerim
Arkadaşlar hello.
Hello.
Hello. Biz çok ani bir şekilde dışarı çıktık. Arda ve Sena yok. Arda tatilde, yani bizi sattı. Hoş değil. Üçümüz çıktık.
Hi. Biz beraber.
Gölde yer bulamadık. Şimdi Yusuf bizi gizli yerlerine götürdü. Okulu özlediğimi fark ettim.
Okul güzeldi ya.
Yani okul bir canlılık katıyormuş hayatıma.
Ve bir şey değil mi? Tam eğlenilecek zamanda bitti.
İçime bir tebessüm kıpır kıpır işliyor ya kalbime tıkır tıkır. Bütün gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün
Oynayayım da geçsin bari.
Öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Yine of, bir daha of, az daha dayan. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Of yine of, bir daha kim duyar sesimi? Hayatın kendisi. Şimdi bana, şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken. Aklımı kaçırıyorum bu cennet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki seni kiminleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bir de bunu biliyor musun?
Yok.
Oha. Bir de oha, cidden biliyorsun.
Kanka kim o?
Haber Matik. Aşk yok olmak diyor benim. Yar ben yokum yok zaten. O yaş ruhum Her zerrem senle çarpıyor.
Ha biliyorum.
Aşk yok olmaksa şimdi ben. Yar ben yokum yok zaten. Arabada geziyoruz öyle, yapacak hiçbir şey bulamadık. Şu cami çok güzel değil mi?
Optimum camisi.
Hayır, bir de
Ne alaka?
Sena bak yine çıkmaz sokağa girmeyelim.
Hello. Arkadaşlar Efe beni geriyor. Yeter.
Sena gelince ben de geliyorum. Lütfen bu bilincile.
Bugün ne yapıyoruz şu an? Kardeşim, Metin
Metin'in maçına gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar.
kardeşimin final maçı var.
Metin'in
Demirspor'la.
16, bak çocuk 16 maça çıktı, 16'sında yendi.
Demirspor'la Fenerbahçe maçına gidiyoruz.
Sena gidiyor ve bugün yenecekler. İyi izleyin.
Hayır bu arada Sena hiç gitti ki.
Ya hayır.
Hiç gitmedin mi?
Bir iki kere gittim. Neyse.
Hayır, bugün ben gidiyorum diye kazanacağım.
Aynen bugün inşallah yenerler Demirspor'la maçları.
İnşallah ben de Demirspor.
Şurada bir yer. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim.
Cildimiz çok güzel.
Evet. Böyle döneceksin Efe.
Beni çok sinir ediyor.
Yani mal gibi bağırırsan kulağımın dibinde sinir olur.
Böyle döneceksin.
Ayşe de sinir ediyor da Ayşe söyleyemiyor.
Ayşe bu önümdeki arabalara atlayıp geçerken
Ayşe söyleyemiyor.
Ne kalıyorum yani? Aynen şu hoş değil. Ya şunu çekme ya.
Baba ne? Elini çek de aynayı göreyim ya. Adama çarpacağım.
Ya nerede Yusuf? Yusuf!
Sevmek lazım, görmek lazım.
Arkadaşlar üçümüz bir araya geldiğinde yer yön bilgilerimiz bok gibi olduğu için 40 dakikadır bir yeri aramaya çalışıyoruz.
Bak şimdi şu Yılmaz Market'e gidiyorsun sen ha.
Aradığımız yerde şey, kriminal. Şaka mı hani gerçekten? Taksit taksit gidiyoruz. Çekirdek kola aldık. Şimdi Efe Bey sigara alıyoruz.
Ya beklesen ölün zaten.
Bana mı dedin? Şu anda biz maça geldik. Maçtayız. Maçta Sena'nın babası Mustafa amca burada.
Mustafa amca taraf.
Şey de burada. Metin de burada. Efe de burada. Çok şükür gelebildik.
Yolu buldum. Yolu bulabildim.
Yolu bulduk. Sen eve gidince kendini izlesin. Bakın. 4 numara. Metin'e şans diliyoruz. Metin için like. Değil mi Sena? Metin için like.
Nerede?
Ben gördüm. Ayakkabılarından tanıyorum Metin'i. Haydi Metin!
Bence problem beyazlar çok yanlış. Hoca dedi ya öyle.
Ben bile anladıysam.
Evet yani. Azıcık mantıklı düşünebiliyor musun?
Mustafa amca çok heyecanlı bir şekilde izliyor şu anda.
Baba vlogda.
Gergo dakikalar. Yakında.
Hello arkadaşlar. Bugün kimle buluştum?
Bakın burada kim var?
Çok şükür yani Aleyna köyünden geldi.
Ben artık kanka duvara çekiyorum. Ben artık evimden çıkabildim.
Çok zorlayıcı oldu yani. Bir haftadır Aleyna'ya buluşalım buluşalım diye darlıyorum. Şükür yani.
Ve anca götümü kaldırabildim.
Şimdi yemek yedik. Yemek yerken çekmedik çünkü dedikodu yapmakla meşguldük.
Aa bak bunları aldım. Şey, çantalık parfüm.
Bu ne? Ha, Kiko'nun şeyi sandım.
Yeni parfüm aldım. Oha, o kadar zengin değilim.
Ay dur bak ben ne aldım. Dur dur. Çok heyecanlandım.
Bir de ben de şey Ayşe'den influence'landım ve şu highlighter'ı sonunda buldum, aldım.
Aynen var mı?
Var. Yeni bir ayna değişikliği oldu. Bu da kırık ama <laughs> daha küçük.
Ne demek mor aynamız yok Aleyna?
Mor aynayı getirmedim.
Bak ben de Aleyna'dan influence alıp bunu almıştım.
Aa bir de şöyle bir highlighter'ım var.
Öyle arkadaşlar.
Neyse dedikodumuz yokmuş.
Kirpik kıvırcığın yok mu?
Hayır, onu da almam lazım. Onu ablam götürdü.
Aa, arkadaşlar ağlayacağım sanırım.
Efe de gelmiyor artık, yeter gelsin.
Evet bu arada Efe gelmiyor bir türlü yani. Efe'yi atacağız gruptan, az kaldı.
Efe gelsen artık grupta olmayacaksın sen aşkım.
Arkadaşlar biz tatile gideceğimize inandığımız için bikini bakıyoruz şu an. Çekiyorum kanka, seni de çekeyim mi? Böyleyiz yani. Yemek yedik.
Evet arkadaşlar biz.
Arkadaşlar buluştuk.
Evet şöyle bir tayfa.
Evet. Şimdi saat 10 oldu.
Bayağı bir birazdan kalkacağız ve güzeliz ha. Niye kalktık?
Egemen yine. Egemen bu sefer sakin.
Evet.
Ekliyorum ya. Bu da hiçbir şey eklemiyormuşum gibi davranıyor.
Evet arkadaşlar.
Sabaha karşı.
Has kontak kaldık. <laughs>
Az kontak biliyorsun bu.
Eve gidiyoruz.
Aleyna'yı otobüse bindireceğim. Çünkü bindirecek bir kocası yok burada.
Evet.
Ya durun be size. Öleceğiz şimdi.
Atlasak dururlar.
Dur dur. Kanka etütü özel bir reels yapmak istiyorum ama çok üşeniyorum.
Bir şey söyleyeyim, Etüt'ü çok özledim bu arada. Ama Etüt'ün şey zamanı böyle kışın tam böyle o ortam zamanı.
Ben de özledim. Üşüdüğümüz o koridorun soğuk.
Öyle işte. Ayşe'yi de çok özlemişim.
Öyle işte. Bugünden tatmin olmadım şahsen. Gel.
Bir opera.
Yağmurum oğlan.
3 saatlik dedikodudan sonra temizlenip arınmaya gidiyoruz.
<laughs> Doğayla arınmaya çıktık yani. O kadar kin nefret var ki etrafta. Hani kin nefret bize geçti.
Auramız kirlendi. Evet, auramız kirlendi.
Auram kirlendi harbiden. Hadi.
Vahşi bir kuzenim var.
Vahşi güzel.
Arkadaşlar biz kuzeniz. Kaç?
Tamam.
4 yaşımızdan beri göt göteyiz.
Evet. Sümeyye arada bir yok oluyor. Sonra yeniden geri geliyor.
Evet.
Garip bir kuzenlik.
Evet abi, garip bir şey. Bence vlog.
Kanka salak mısın?
Eski vlogçulardan kim kaldı?
Sümeyye çekmiyor. Kanka Sümeyye'yi dıştan çeker misin kanka?
Seni araba çekiyor gibi çekeyim mi?
Neydi bizim
Yapayalnızı.
Yapar. Anlamıyorum.
Videoyu beğenin, abone olun.
Çok korkunç değil mi?
Abi ne konuşuyorsun, ben anlamıyorum şu an.
Ne?
Ne konuşuyorsunuz anlamıyorum.
1.45. Kanka aldın mı lan?
Yo, cüzdanım burada.
Hani lan komutan kızı.
<laughs> Cüzdanla ev sahipleri bakım sıfır. Bakım yok. Bana bir dondurma bile almıyorlar.
Bakım yok. Alacağız ya alma. Cephaneyi yedin işte, ne yapak daha?
40 lirayla işte. Ne alalım?
10 liraya 4 tane alabiliriz.
Bir şey diyeceğim, vlog çekmek çok zevkli.
Ne? 4 kinder alabiliriz.
Kinder kusacağım artık. Bir şey diyeceğim, bunlar Kinder'e doymuyorlar.
Kanka. Kinder alacağım. Ehliyet diyorsun kanka.
Hadi röportaj.
Kanka 430 lira KYK borcum gelmiş, kredi borcum. Ehliyet alamıyorum o yüzden.
Röportajı tutar mısın? Arkadaşlar ben babaanneme gitmek istemiyorum.
Cips partisi verecek.
Ev ağzına kadar dolu.
<laughs> Kanka o sırada bizim ev peki.
Ben küçüklerden biriyle mi uyusam? Ben küçüklerden biriyle mi uyusam?
<laughs> Seni İrem'in yanına vereyim uyu kanka.
Aynen.
Çocuklar da iz falan bırakırsın, olmaz.
Travma yaratırsın kanka.
Kanka cincikle.
Arkadaşlar normalde çekmeyecektim ama Dilara abla yani baristamız çok tatlı biri olduğu için benim çilekli smoothie'mi süslemiş. Yani bu tatlılık şaka mı? Normalde çilek koymak bu tarz şeyler koyulmuyor. Ama benimkini süslemiş yani. Ben bu kadar aşık değilim de ne yani? Bu aşık değil de ne? Çok tatlı yani. Arkadaşlar hello. Kaan beni aldı. Bici biciye gidiyoruz. Bici bici yemeye.
Gidiyor
Diğerlerini almaya gidiyoruz. İlk defa Kaan'ın arabasına öne bindim. Şaka mı?
Ama arkaya binecek, çok sürmeyecek bu el sevdası.
Kırıcı yani. Çok sürmeyecek, 5 saniye falan. Öyle gidiyoruz. Bok gibi bir kombin yaptım. Aceleden. Makyaj da yapamadım.
Yok sana ayak yaptık özelden konuşuyor
Arkadaşlar
Direkt
abi.
Çingenelerin bici bici yediği yere geldik.
çıktı. Artık vloglarda ben de varım.
Evet, Efe döndü.
Efe sen vlog çekmedik aşkım.
Şeye selam vermeyecek misin lan?
Hayır var ben sizin.
Elsa'ya selam vermeyecek misin?
Elisa merhaba Elisa. Birisi ara seni.
Kim arıyor ya?
Kaan arıyor. Arkadaşlar selam. Şimdi kızlarla buluşmaya gidiyorum.
Melina, Ceyda ve Yağmur'la buluşacağım. Bugün başıma gelen mistik bir olayı anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane pantolon aldım, tamam mı? Ve indirimden aldım, uyguna aldım pantolonu. Ama eve geldim, denedim falan işte. Pantolon çok güzel, belli falan oluyor. Şöyle anlatayım. Fakat pantolonun boyu uzun. Ben dedim ki abi ben bu pantolonu keseyim hani. Ve hani terziye vermeme gerek yok zaten. Makasla kesince olan görünen pantolon görüntüsünü de seviyorum. Pantolonu kısa kesmişim. Yine ona rağmen giydim. Şimdi size pantolonumu göstermek istiyorum. Umarım telefonum düşmez. Ya pantolonum böyle. Pantolon normalde uzundu. Böyle oldu. Yani kötü değil ama yine de önceki halinin şeyi çok güzeldi ama olsun. Sağlık olsun. Sizi de en son nerede çektim hatırlamıyorum. Sanırım Bici Bici dedik. Bici Bici. Yor idik. Böyle gidiyorum şimdi ve gittiğim yer uzak bir yer. Ziya Paşa'ya gideceğim. Yani bu aralar fazla otobüste haşır neşirim. Hoş değil. Arkadaşlar biz buluştuk. Nerede? Yağmur hiç görmediniz.
Hiç görmediler mi?
İlk baş vloglarda gördüler. Yayınlanmayanlarda da görmüş olabilirler. Arkadaşlar burada Melina var. Burada Ceyda var arkadaşlar.
Işık
Yani biz öyle bir yere oturduk ki yani böyle oturuyoruz. Şuna bakın.
Batarya ne kadar şu an <laughs> falan diye düşünüyordum.
Ay bir dakika. Ben beğenmiyorum kendimi.
Benim alttan da poz verir sana.
Şöyle Anama laf geldi. Kırıcıydı, ben yeni anladım.
Ben de bilmiyorum.
Yeni anladım.
O yüzden sormadım.
Geri zekalı.
Be.
Ayşe ciddi yapamaz ki.
Bana Ay böyle daha güzel çıkıyor. Böyle çek çek böyle çek.
Tamam bir dakika sakin ol. Vur.
Gözlerin gözlerime kavuşuyor başka manzara. İstemem ki ben gecelerim uyurken sen, sabahı zor getiren ben, şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam.
Arkadaşlar! Ali geri döndü.
Oğlum sakalsız halimi koyma ya.
Ne?
Sakalsız halimi koyma videolara.
Hayır, Ali bir ördek olarak <laughs> geri döndü. İşten çıkmıştım. Dedi ki çıkınca beni ara dedi. Adana'da olduğunu bilmiyorum ama tahmin ediyordum. Yediremedi bana. Sonra bir baktım kapının önünde kırmızı arabalı biri. Ali Ayhangiz geri döndü.
Sana böyle en son zamanda böyleydi.
Ne? Benim kafam felaket oldu aşkım.
Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne? Ne? Ne?
<laughs>
Beni
Ne? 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 Yine postum takıldı amcalar narkotik köpekleri
videoları sansürlesene.
Bok emojisi mi koyayım?
Hayır.
<laughs>
Sakalsız çıktığım tüm fotoğraf ve videoları sansürleyin.
Şey sakalıma şov yaparım.
Nasıl sen?
Buz koyun.
Tamam.
Blurlayın.
Arkadaşlar Ali geldi ama Ali yok böyle.
Bir süre blurluyum ben.
Ciddi misin?
Yasak mıydı o kadar sakal?
Evet ciddiyim.
Hayır ya.
Sakalsız belki kesmek lazım ya.
Ay 2 güne çıkar zaten, ağlama.
Tam 2 gün önce blurla işte.
Ne? İşte zaten çıkacakmışsın. Kesmeseydin son gün.
Kesmeyin zaten son gün.
Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ya bu güzellikler yeni parkta harcanacak mı?
Evet bu arada ya.
Abartma amına koyayım, bayıldım ya.
Harbi yeni park ne ya?
Birazcık göl manzarası.
Biraz
Ali çok çekmeyelim. <laughs> Arkadaşlar hello. Biz ablamla dışarı çıktık şu anda. Ve bizim mahalle şu anda bok kokuyor yani birinin tuvaletini taştı.
klasik.
Anlamadım. Ali geldi ya az önce, poşetim Ali'de kalmıştı dün.
Hı.
Dedi ki Ayşe mahallen niye bok kokuyor? <laughs> Haklı yani, mahallen bok kokuyor. Şimdi Ayşegül ablamgille buluşmaya gideceğiz. Çok yorgunuz ama yani yorgunum, kendi adıma konuşayım. Ama yine geziyorum. Değil mi?
Gezmeye devam.
Böyle giyindim. Bu da böyle giyindi. Öyle.